Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize Superlana ile çalışacağız. Bakın böyle bir tık kalın arkadaşlar bu ip. 2,5 numaralı şiş kullanacağım yine. Sizler 3 numaralı, 3,5 numaralı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 7 ve katlarından oluşuyor. 7 artı 7 artı diye. Ben 3 model üzerinde çalışacağım. 7 artı 7 artı atacağım. Bakın 3, 7 ve katları atacağım. Artı 2 ilmek de kenarlar için ekleyeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle bakın. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 burası bir model olacak. 7 ilmek 3 model üzerinde çalışacağım. 21 ilmekle başlayacağım. 2 ilmek de kenarları için atacağım arkadaşlar. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Şöyle bakın 3, 6, 7 bir model, 3, 6, 7 bir model, 3, 6, 7 bir model. 2 ilmek de kenarları için atıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane düğüm atıyorum ve modelimi kurmaya başlayacağım. Şişimi çıkardım. İlk başta arkadaşlar sizler modelin alt kısmına haroşa örersiniz. Yani lastik yerine haroşa örebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir sıra pardon, şöyle ipi kendime alıyorum. Ters olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Bakın tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Yani alt kısmına haroşa yapın arkadaşlar, bu şekilde güzel olur. Lastik yerine haroşa yaparsanız veya dilerseniz lastikte uygulayabilirsiniz. Ama ben şimdi iki sıra haroşa yapacağım modelimi kurmadan önce. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi ön yüzündeyiz. Pardon, arka yüzündeyiz. Arka yüzünde ters olarak öreceğim.
Bir sıra haroşe örmüş olacağım modeli kurmadan. Bu sıramı da örüp geliyorum. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, bakın modelimin ön yüzüne geldim. İki sıra haroşe yapmış olduk. Şimdi modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Bir tane düz ördüm. 1 2 3 4 5 ilmek ters. Bakın 5 tane ters. Bir ilmek düz örüyoruz yine. Burada bir tane düz ördük. Bakın burada iki tane düz öreceğiz. 1 2 tane düz. 2 tane düz ördüm. İpimi kendime aldım. 1 2 3 4 5 tane ters. 1 düz, 2 düz. 1 2 3 4 5 ilmek ters, 1 ilmek düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın birinci sıramızı bu şekilde kurduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın gördüğüm ilmekleri sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyoruz. Bakın bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düzüm örüyorum bakın. İpimi kendime aldım. 1 2 3 4 5 ilmek ters. Bakın 5 tane ters. Bir ilmek düz. 2 düz. Bakın 5 tane ters.
Bir düz, iki düz. 5 ilmek ters. Bir tane düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi devam ediyorum. Arka yüzünü kamera arkası yapacağım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum. Evet arkadaşlar bakın ön yüzüne geldim. Şöyle. Devam ediyorum. Bakın. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Burada bir tane arttırma yapıyorum bakın. Bir tane doladım. Bir düz. Yani bu düzle yanındaki tersimi bakın ikisini beraber örüyorum. İpim kendime aldım. Bir ters, 2, 3 tane ters örüyorum. Diğer buradaki bakın yanındaki düzle de diğer tersimi şöyle yer değiştiriyorum. Düz olarak ikisini beraber örüyorum. Yine burada bir arttırdım. 2 ilmeğimi bakın sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, 2, 3 ilmek ters ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Düz ilmeğimi öne alıyorum. Tersle birlikte beraber örüyorum. Bakın. Bir artırdım. Yine buradan iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. 1, 2, 3 tane ters örüyorum. Bakın buradaki düzle tersimi yer değiştirip düzümü öne alıyorum ve beraber ikisini örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Tüm ilmeklerim sıra sonuna kadar ters.
Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyiz. Bakın. Şöyle. Bugün hava biraz kapalı arkadaşlar. Eğer modelim karanlık oluyorsa kusura bakmayın. Net hani anlayamıyorum. Umarım belli oluyordur. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle ön yüzüne geldik. Bakın. Burada bu düzümü örüyorum. Bakın. Bir tane arttırma yapıyorum yine. İki ilmeğimi bakın sola doğru beraber örüyorum. Şimdi burada bir tane tersim kaldı ve bu iki ilmeğimi de yerlerini değiştirip sağa doğru kesme yapıyoruz yani. Bakın. İkisini beraber örüyorum. Bir arttırıyorum, bir düz. Bir artırıyorum, iki ilmeğimi sola doğru örüyorum. Burada tek artırdık. Burası yarım model olacak arkadaşlar, kenar olduğu için. Burada da tam model olduğu için iki defa arttırma yaptım. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane ters, iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sağa doğru kesme yapıyorum. Bakın bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, iki ilmeğimi de sola doğru beraber örüyorum. Bir tane tersimi ördüm. İki ilmeğimin yerlerini değiştirip sağa doğru kesme işlemi yapıyoruz. Bakın. Burada bir tane doluyorum yine. Bir düz, iki düz. Kenarlarda yarım model yapacağımız için bu şekilde bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Bir düz, iki düz, bir tane arttırma yapıyorum. Şöyle. Bu iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Diğer kalan düz ilmeğimi tek örüyorum bakın. Sonrasında bir artırdım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir artırdım. 2 ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Buradaki düzümü tekli örüyorum. Bir artırdım. 1, 2, 3, 3 tane düz. Bir artırdım. 2 ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Bir tane düz. Bir artırdım. 1, 2, bir de kenar ilmeğim 3 tane düzümü ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ön yüzüne geldim. Devam ediyorum bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1. Buradaki ilmeklerimi şimdi ters örüyorum. Bakın 1 ters, 2, 3 ilmek ters. Burada bakın bir düz, 2 düz. İpimi kendime aldım. 1 ters, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Bakın. Bir düz, 2 düz. Bir ters, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Şöyle. Bir düz, 2 düz. Kenarda 1, 2, 3 ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzüne geçiyorum arkadaşlar. Arka yüzünde yine her zamanki gibi tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Bakın arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimiz sıra sonuna kadar ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle görüntümüz oluştu. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Tekrar devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, 2, 3 tane, evet 3 tane ters arkadaşlar. Bir an buradaki ilmeği düz gibi gördüm. Bakın. Bir düz, 2 düz. 5 ters, 2 tane düz. 1, 2. 5 ilmek ters. Bakın. 2 tane düz. 1, 2. Kenardaki 3 ilmeğim yine ters. Bir de kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın.
Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olup geliyorum. Ön yüzüne geldim arkadaşlar, bakın. Şöyle şimdi burada yine kesme yapmaya başlayacağız. Bir ters, 2, bakın bu üçle yanındaki ilmeğimi dışa doğru keseceğim burada. Yani sağa doğru. Bakın şöyle de kesebilirsiniz. İp yönünü de değiştirebilirsiniz. Bir tane arttırma yapıyorum. Buradaki iki ilmeği de sağa doğru örüyorum. Bir ters, 2, 3. 2 ilmeğimi yine yerlerini değiştiriyorum. Şöyle düz olarak örüyorum. Buradaki bir arttırıyorum. 2 ilmeğimi de sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, 2, 3 ilmek ters. Yine buradan ikisini beraber örüyorum. Bir artı düz. Kenardaki ilmeklerim de ters. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde ters olarak örüp geliyorum. Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Bir ters. Buradaki iki ilmeğimi bakın şöyle yönlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir tane arttırdım. Bir düz. Bir artırdım. İki ilmeği de sola doğru beraber ördüm. Bir ters. Bir tane ters örüyorum. Yine buradan iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, iki ilmeği sola doğru ördüm. Bir ters, düz olarak örüyorum. Bir tane artırıyorum, bir düz. Bir artırdım, iki ilmeği de sola doğru ördüm ve burada bir tane tersim, kenar ilmeğim de düz. Bakın arkadaşlar, şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Şimdi modelimin arka yüzünü tekrar örüp geliyorum. Ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki kalan iki ilmeğimi yine yerlerini değiştirip ikisini düz olarak örüyorum.
Bir artırdım. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir artırdım. 2 ilmeği sola doğru beraber ördüm. Buradaki düzümü tekli örüyorum. Bakın bir tane düz. Bir artırdım. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir artırdım. 2 ilmeği sola doğru ördüm. Burada bir tane düzüm kalıyor. Onu da düz olarak ördüm. Bir artırdım. 1, 2, 3 tane düz. Bir artırdım. 2 ilmeği de sola doğru ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar. Yani şöyle şu ikinci modeli de kapatmak adına hani sizlere modeli detaylı anlatmak için. Çünkü burayı yaptık ama burası yarım model olduğu için burası tam model oldu şimdi. Birinci modelimizi tamamlamış olduk. Arka yüzünü örüp ön yüzüne geldiğimizde şu kısımdaki gibi ya da şu kısmı şuraya uygulayacağız. Uyguladık zaten, bakın bir tane aldık. Burada 5 ilmeğimiz oldu. Şuradan başlayıp devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok güzel, çok hoş bir model oldu. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Şöyle pembe iple çalıştım bakın. Pembeyle de çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle bakın. Muhteşem bir model. Ben severek ördüm. Sizler de beğenmişsinizdir umarım. Şöyle sanırım ipim koyu olduğu için mi bilmiyorum arkadaşlar. Bana net görünmüyor gibi geldi ama inşallah kamerada görünüyordur. Bakın. Şöyle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şu arayı 1, 2, 3, 4 tane haroşa ile bitirdim. Bakın burada. Bunda da 1, 2, 3, 4, 5 ile bitirdim. Yani bir sırada fazla şu ortadan gidebilirsiniz dilerseniz. Ama bence her ikisi de güzel oldu. Hangisinden yapmak istersiniz? Yani şu haroşayı ben görsel amaçlı, denemek amaçlı iki sıra yapınca kesmeye başladım. Bunda da 3 sıra 1, 2, 3 sıra örünce kesmeye başladım. Sizler hangisi hoşunuza gittiyse arkadaşlar o şekilde örebilirsiniz. Bakın erkek modellerine yakışacak, anne yeleklerine yakışacak bir model, bebek örgülerine yakışabilir. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Atkılar, bereler örebilirsiniz. İstediğiniz örgüde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.